Make it jump and sweat. Turn up.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Ee, geçen bölümde demiştim ki iki bin kupaya gelince şunu alacağız demiştim, şu karakteri. Şunu alacağız demiştim. Neredeydi ya? Ha, burada bu dinamiki alacağız demiştim. Dinamiki aldım, bayağı geldim. dört bin dört yüz kupadayım şu anda. Buradayım ya. Buradayım arkadaşlar. Şu sizinle beraber bugün şu büyük kutuyu alalım. dört bin beş yüz kupaya gelip. Ee, bir de yeni karaktere geldi. Hmm, şu geldi mesela arkadaşa gelin. Şu geldi. O kupa yolunu ödülü. Sonra şu yeni geldi. Şu geldi. Leon efsanevi geldi. Sonra bu zaten vardı. Şu geldi arkadaşlar. Şu da geldi. Bu da kupa yolu ödülü. Bunu da aldım. Şuna şu da geldi. Ha, bu, bu zaten vardı geçen bölümde. Göstermek. Ha, şu yani Primo da yeni geldi arkadaşlar. Şimdi yeni etkinlik gelmiş. Bakalım neymiş. Ödül avı. Biz savaş topunu oynayalım arkadaşlar bir. Ee, hangi savaşta seçtik? Leon güzel arkadaşlar. Hızlı, hızlı, hızından dolayı gol atabiliriz belki. O şansı olabilir. Başladık. Leon bayağı bir seviye yükselttim de. Aha, öldürdüm. Eyvah, gol atacak. Olamaz olamaz olamaz. Anam, attırdılar. Nereye gelelim? Leon'un Leon'un da görünmez olma özelliği var arkadaşlar, biliyorsunuz. Niye anca bana vuruyorsun? Ama vurdum vurdum vurdum. Vurdum, bayağı uzağa attım. Bakayım alacağız mı maçı? Bir gol yedik şu anda. Hadi hadi, aa öldüm. Şimdi nereden doğduk? Yeter ya. Heh. Aldım arkadaşlar şimdi topu. Geldim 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 geldim. Çat vurdum. Ha, Türk gol olmadı ya. Adam önüme geldiği için gol olmadı. Hemen geldik. Lan.
Öldürelim. Şimdi bekliyor orada, ben anlamadım. Hadi bay bay. Attım gol arkadaşlar şimdi. kırk dört saniye içinde bir tane daha gol atmamız lazım. Yoksa uzatmalara gireceğiz. Arkadaşlar bu arada bunun üçüncü bölümünün gelmesini istiyorsanız on beş beğendi bunun üçüncü bölümünü çekeceğim. Kanalımdaki diğer videoları izlemeyi izleyebilirsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Geldi. Vurdum. Atabilirler gol ya. Anam anam anam. Uzatmalara gireceğiz ya. Böyle gireceğiz. Bu giriş uzatmalara gireceğiz. Of. Ay gol yiyeceğiz. Anam. Ya David gol attı ya. Tüh. Anam çok iyi oynuyor. Sonra başka bir karakter seçeceğim. Ne seçelim? Frank'i göstereyim size. Frank seçeyim. Anam. Gel buraya yana. Ha, öldürdüm. Tamam arkadaşlar, öldürdüm. Ha, vurabilirsek çok güzel olur da. Ay. Arkadaşımız öldürdü. Aa çat. Aa vuramadım. Vuramadım vuramadım. Sırf olmadı. Hemen. Aha attı gol. Alman biri gol attı. O da İngiltere güzel. Tamam attım. Hop şunu şöyle bir. Bir. Bu. Evet. Attım arkadaşlar. Hadi hadi at gol adam. Attık arkadaşlar, gol attı. Maç kazandı. O Anna'yı çok istiyorum ya. Anna'yı seviyorum arkadaşlar yani. Öyle şey, şey süpürgeci var ya şu. Onu çok seviyorum. Tamam şimdi ee, şey yapalım. Tamam şunu kabul edelim. Arkadaşlar bu arada beni oyunda bulmak istiyorsanız adım Ezici yani büyük harflerle. Şuradan e, şeyimi de bulabilirsiniz arkadaşlar. İyedimi bulabilirsiniz şuradan aşağıda yazıyor bakın. Şurada yazıyor İyed. İdem'i bu İdem yazıp e, benimle arkadaş olabilirsiniz yani. Hadi şimdilik. Bu sefer şey oynayalım arkadaşlar sizinle. Şu robot işgalini e, oynayamıyoruz arkadaşlar. Biletimiz yok çünkü. Çünkü etkin bilet yok.
Ödül avı oynayalım o zaman. Biz de. Bo'yu seçeceğim ya. Bo, Bo'yu beş bin şey yapaydım arkadaşlar, pardon. on beş bin, on beş rütbe yapsaydım iki yüz tane yıldız jetonu geliyordu. O güzel oluyor yıldız jetonlarını. Ondan da mega, mega kutu falan alınıyor. Bazen fırsat gelince. Şimdi geldik. Şunu alalım alalım. Ha, anam alamadım ya. Tüh. Öldürdük. Öldürdü adam beni.
Live strong as the mountains.
Adamda devam varmış. Bizim adamda. Bakın şurada. Bir şey, birisi vardı. Aha. Vardı. Dedim ki ben. Aha. Birisi bastı. <laughs> Vurdum. Öldürdüm. Aha. Arkadaşlar mayınıma bastı. Şu anda öldürmek üzereyiz. Öldürdük, tamam. Ben dört tane yıldız aldım şu anda. Bayağı bir yıldız aldım. Makinesi ateş ediyor onun. Tamam. Şuradan bir de şuna vurursak çok güzel olur. Ah, tamam. Hop. Ah, aldık. Tamam arkadaşlar, onu aldık. Şimdi on altı kupayız biz. on altı yıldız aldık. Ondan on yıldız. Hadi hadi. Of, beş yıldızım var ya. Ben ölürsem beş yıldız al alacaklar. Şimdi hemen şuna bir dalalım. Ah, aldık, tamam. altı yıldız oldum. Ay öldüm. on altı, on altı yıldız aldılar. beş, dört, altı yıldız aldılar benden. Tamam, şimdi yine başlayacağız. Abi çat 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 çat. Leon'u öldürmesin. Leon çok hızlı gidiyor. Aha, mayına bastı, mayına bastı, mayına bastı. Aha, öldürdük. Arkadaşlar altı kupayı, altı yıldızı koruyabilirsek yani kazanacağız şu anda. Aha öldü. Ya, tamam, kazandık ya, tamam. Tamam kazandık arkadaşlar. Ben ölsem bile kazandık. Yıldız oyuncu oldum. Yıldız zaten. Ya niye on beş, on beşinci rütbeye geçmiyorsun ya? iki yüz doksan dokuzda kaldı ya. Aa, Leon'la tekrar oynuyoruz. Bende de Leon var. Yine İngiltere'de biri çıktı karşıma. Hadi. Yıldız alabilirsek güzel olur. Ha, aldık tamam. Aldık. İlk yıldızı ben aldım. En azından bir yıldız kazandırdım onlara. Ha, vuramıyor bana. Geldik. Tamam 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 şöyle. Güm. Of, çok kötü vurdu.
Ana öldürdü.
I am guided by the streets.
Bu güzel bir karakter de yavaş atıyor yani. O, o sıkıntı. Bir de mermisi yavaş doluyor. Of şu an şu prenses çok öldürüyor. Tamam. Geldik şimdi şunu atalım bir mayın oraya. Attık arkadaşlar mayın oraya. Hı, aldım aldım adam aldım. Of. Yani var ya bir şu sekiz yıldızı geçebilsek çok güzel olur. Hadi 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 hadi. Aha aldık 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 onu da aldık. Onu da aldık arkadaşlar şimdi. Şuraya geldik. Ah mayını bıraktım oraya. Ay öldürdü ya. Tüh.
Weakness of the enemy makes our strength.
Kaybettik ya. Tüh. Bizim yıldızın iki katı almışlar. Daha kazanmamıza ihtimal yok. Baksana on altı, on altı yıldız aldılar. Yok kaybettik. Kupa yükselince eksilerin de fazla oluyor yani. Bak şu an üç eksi aldım ben. Başkası olsa iki eksi falan alırdı arkadaşlar. Ee, şimdi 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 bize Tiki göstereyim arkadaşlar. Tiki'yi göstereyim. Bunu yeni aldım bu karakteri de. Bu karakteri seviyorum yani. Güzel bir karakter. Bomba bırakıyor, fırlatıyor yani. O güzel oluyor. Biraz acayip bir sesi var böyle. Şöyle bomba bırakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi üç tane bomba bırakıyorlar. Orada adam olması lazım. Aha aldım. Gördüm gördüm gördüm. Hadi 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 hadi. Hadi. Ah aldık aldık tamam aldık. İyi iyi iyi. İyiyiz. Tamam. Güm güm güm. Tamam. Benim bombalarımdan gelemiyorlar buraya. Kafamı bırakayım oraya. Hop güm. Kafam çarpıldı. Şu Sinan ölürse var ya çok kötü olur. Bence bu adam El Primo'nun prosu var ya. Sinan. Baksana daha sıfır kupa almadılar. Hiç kupa alamadılar. Bir kupa bile. <laughs> Bu kadar olmaz yani.
Ana nasıl vurdu lan onu? Of çok kötü vurdu. Of öldük. beş kupa aldılar. Sinan gel buraya Sinan. Ben de gelmem lazım. Benim elimde dört kupa var. dört tane altın var. Ya kupa altın. Yıldıza kupa diyorum ya. Neyse tamam şuraya gelelim. Aha, vur, vur, vur. Ha, aldık tamam aldık onu da. Oh güzel. Atalım belki orada biri vardır diye. Yokmuş. Şunlara da tut. Oh öldürdüm. Hadi hadi. Tamam arkadaşlar onu da aldık. Ay of öldüm. beş kupa aldılar. Hayır onu öldüremezsin. Öldürdü. Öldürdü. Biz onu öldürdük. kırk bir kupa aldık biz. Ay kupa aldık kupa diyorum. Kafam karışıyor. Kazandık. Bakayım yıldız oyuncu kim? Sinan tabii Sinan. Tamam şimdi çıkalım. Evet arkadaşlar videoyu iki dakikalığına dur. Evet arkadaşlar videoyu iki dakikalığına durduruyorum. E, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like at, like at butonuna da basmayı unutmayın arkadaşlar. İsteklerinizi de yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Durduruyorum. Dediğim gibi kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. E, like at butonuna da basmayı unutmayın. İsteklerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. E, şimdi oyunumuza dönelim yeniden. Hmm. Tamam şimdi ne oynasak? Savaş topu, elmas kapmaca, hesap. Hesaplaşma oynayalım tekli. Bu tekli de hesaplaşmada Leon'u seviyorum. Leon oynuyor tekli hesaplaşmada. O Leon iyi oluyor. Bu hesaplaşmayı da çok seviyorum ben. Haritasının değişmesini istemiyorum. Diğer haritalar çok kötü oluyor. Ha korkuyor yanıma gelemiyor. Korkma gel gel. Yemem seni gel. Ay yiyecekmiş sizi. Of. Adam on tane alıyor. Ben şuna gideyim. Ben şunları almam lazım da. Yoksa ölebiliriz. Aldım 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 aldım. Hadi hadi. Kaç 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 kaç. Ay. Öldüm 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 ya. Tüh. Of tüh ya. Eksi beş oldu. Neyse arkadaşlar videomuzu, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.